Getireyim.
Ah neyse haydi. Ah neyse.
Çocuklar sizi işe mi yazdırsam ki ev
Baba.
Ya hayır baba hayır ya biz
faturaları
Baba olmaz.
yok.
götürmem lazım. Ya da hayır. Size okula vereceğim.
Evet, tamam baba.
Bak zaten biz okuldayız.
Ha doğru. Ama
Baba arkama yaslanabilir miyim?
kalk oradan kalk.
Ama baba ya. Ben o koltukta acaba? Bizi niye oturtmuyorsun o koltuğa ya?
Allah Allah sus.
Hiç de...
Bak kemerime bağlayacağım.
Tamam tamam.
Geliyorum. Senin burada.
Ya baba okuldan sonra zaten markette bir işte çalışıyoruz.
Hayır.
Pat.
Aa.
Pat.
Hayır, açılmıyor lan kapı.
Pat. Pat. Sizi buraya kilitledim.
İyi misin?
Pat.
Ah kardeşim vallahi burası çok korkunç.
Ya of ya o da.
Ne yapacağız?
Okula nasıl gideceğiz? Okulun saati yaklaşıyor.
Çocuklar.
Oh.
Baba.
Okula gideceksiniz ama ben götürmeyeceğim. Kendiniz gideceksiniz.
Tamam baba.
Tamam baba. Zaten okul sonrasında da bir işte çalışıyoruz.
Evet.
Tamam baba ya.
Baba sen de ne olur bir iş bulsan ya.
Koş. Ama gidelim.
Hafta...
Pat.
Aa.
Hadi gel ya. No. Niye bizi hep dövüyor ya?
Ya. Vallahi doğru diyorsun sen de. 5 kuruş.
Neyse gel ya.
Ya parası var aslında değil mi? Ama nereden kazandığını bilmiyoruz ki değil mi?
Sürekli hepsini de kendini harcıyor ya.
Çantalarımızı alırken bile adamla 30 dakika boyunca pazarlık etmeye çalıştı değil mi?
Evet ya.
Hem de 5 lira için. Hem de en sonki pazarlık kararı 5 liraydı.
Benim şimdi düşünüyorum.
Neyse ya.
Ya oğlum var ya. O değil de ya üf. Babamız bir tane iş bulacak bizi.
Gel arkadaşım dedim ya, kardeşim gel.
Tamam kardeşim. O değil de acaba bizi ne işine verecek?
Bilmiyorum ki.
Dur daha hoca da gelmemiş.
Ya biz bak benim dolabım bu yaşı. En azından okulda yağ. O yüzden seviniyorum. Sesimi değiştirdim. Nasıl?
Vallahi iyiymiş kardeşim.
Kardeşim gel. Şuna tıkla. Baş. Şurada senin dolabın olsun.
Allah'tan okulda sevin.
Gel kitaplarımızı alalım.
Güzel. Bu ders matematikti değil mi?
Evet ya hayalde.
Kimliğimiz yok ki. Bir tane çevirmeye yakalansak galiba hapishaneye gideceğiz.
Vallahi doğru. Kimlik yaparken bile adam cimrilikte maşallah.
Arkadaşım dolabını niye kapat? Pardon. Kardeşim dolabını kapat.
Tamam.
Dolabından da eşya çalarlar. Öğle yemeğimiz ne? Küflenmiş ekmek.
Ya yok ya, bir şey yok ki.
Bana küflenmiş bir ekmek koydu.
Ben de vallahi bir şey yok.
Neyse arkadaşım.
Ya bu adam çok cimri ya.
Ya anne sinir oluyorum.
Ya o değil de bizi okul sonrası işe yazdırmaya götürecek ya. Burada 90 tane eleman aranacak yer arıyorlar ya, değil mi?
Evet ya.
Ya birinde çal tamam.
Aslında acaba kaçsak mı? What?
Olmaz.
Arkadaşım gizlice buna başladım. Pardon. Kardeşim. Ben ne sana arkadaşım deyip diyorum ya.
Vallahi ben de bilmiyorum. Neyse hadi hoca gelsin, gelir inşallah.
Alo hoca.
Aa, hocamız geldi. Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba çocuklar.
Ayağa kalkalım.
Merhaba çocuklar.
Öğretmenim bugün diğerleri gelmedi galiba.
Evet sanırım. Yoklama alıyorum.
Ya hocam burası zaten %100 burslu olanlar.
Hı hı. Hı, tamam. Şimdi ben soru soruyorum.
5 saat sonra. Ha şükür evimize gidiyoruz.
Yarın sınav olacaksınız.
Yarın sınav varmış. Kanka yalnız.
Anladı.
Ya pardon.
Babamızdan
Kardeşim yalnız bir şeyi unuttun mu?
neyi?
Babam bizi...
Burada çocuklar kendiniz gidecekmişsiniz. İsterseniz ben sizi bırakabilirim.
Tamam öğretmenim de umar kaçırmazsınız değil mi?
Yok ya güvenilir. Dur arkaya oturalım ya.
Teşekkürler öğretmenim.
Bildiniz mi?
Evet.
Tamam.
Öğretmenim bu evde ben bebek sesi çıkarabiliyorum. Ne şey?
Çocuklar size çalışma kitabı vereceğim.
Aa, teşekkürler öğretmenim.
Yalnız
Şimdi siz bana tarif edin. Şöyle gidiyor musunuz?
evet öğretmenim buraya böyle gidiyoruz.
Ama benim evim de şurada.
Şurası öğretmenim.
Tamam çocuklar. Burada çok zor şeyli olduğunuz zaman benim evim şurada.
O
Öğretmenim çok sağ olun.
bana bir tane çalışma kitabı verdi, sana da verdi değil mi?
Evet verdi.
Bu öğretmenimiz çok iyi biri.
Baba biz geldik.
Lan baba niye elektrikler kesildi? Ha neyse ya.
Lan niye elektrikler gitti?
Ah, elektrik faturası.
Ne? Aa, bu da kapandı.
Niye baba? Senin paran var. Lütfen ödesen ya.
Ya baba ben karanlıktan çok korkuyorum.
Hayır, siz çalışın.
Baba ben de.
Karanlıktasınız.
Aa!
Ah!
Babam buradaymış. İmdat, kapıyı açın.
Lan lan lan.
Tamam tamam ödeyelim.
Kaç lira?
Ama eğer siz eğer 100 alırsanız bir gün ödeyeceğim sadece.
Sadece bir gün mü?
Tamam.
Ama ya.
Neyse. Ben ders çalışacağım baba.
Ben de.
Tamam çalış ama benim odamda çalışma. Burada çalışmayın.
Ama bizim o
Aa baba niye bizi...
kovdu.
Çekilin. Çık.
Masada burada kaldım.
Aa baba niye beni tuvalete ittin?
Allah.
Ben beni görmedi, beni görmedi.
Aa!
Gel.
Aa, ne yapıyorsun?
Kapıyı kilitledi.
Aa, beni de attı. İmdat.
Neyse hadi kardeşim.
Gelin. Gelin çocuklar. Sizi yemek bulmaya götür.
Baba saat 1.
İşe götüreceğim.
Ne işinden bahsediyorsun?
İşe gideceğiz işte. Akşam
Ya baba hava çok soğuk, ne işi?
Evet baba ya.
olsun soğuk.
Ah, baba hava çok soğuk.
Baba donuyorum ne olur.
Ah ben de donuyorum ama. Size bir tane iş bulacağız.
Koş arkadaşım koş koş.
Ya.
Bu mu aradığımız?
Acaba ben size Nurettin abi mi bulsam?
Kanka bari gidelim. Şey, kuzenim.
Saklan.
Ay.
Şurada saklanayım.
Nerede saklanıyorsunuz?
Ya.
Eve gidelim.
Hemen gidelim. Olur.
Oley.
Ama da işimizin farkında değilsiniz.
Çöpçülük mü yoksa?
Yok. Nereden çıkardın?
Çöpçülük ya niye uzak değil ya? O birazcık kolaydı.
Ya.
Baba bizi dışarıda bırakma ya. Ne yapıyorsun? Aa, giyemiyorum.
Girin içeri girin.
Tamam baba ya. Baba.
Şey, kemer mi vursam acaba?
Hayır.
Pat!
Aa, aa, aa.
Pat! Pat!
Aa, aa.
Pat! Pat!
Aa, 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 aa,
Aa, baba
Allah!
aa, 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 aa.
lütfen yapma yapma. Aa.
Çekil, sana da gelecek sıra.
Aa.
Kardeşim kaç.
Ay, kaçırdım.
Ah, bu kadar yeter.
Kapı kilitli, açamıyorum.
Gelin.
Hayır.
Gelin.
Aa.
Bu geceliğine sizi koltukta uyutturacağım.
Ay. Oh.
Sıkışacaksınız ama sıkışar. Sıkışar.
Aa, çok sıkışık ya bura.
Heh,
<laughs> Arkadaşım bak en azından arkadaşım diyorum ya. Yine niye ben gideyim? Neyse gel ödevlerimizi yapalım.
Neyse doğru.
Sonra ışıklı alanda istemeyin. O zaman dışarıda çözün.
Ya.
Bende de ışık yok.
İki saat sonra. Ay baba saat 4 oldu.
Ben uyuyacağım kendim.
Birazcık uyumalıyız.
Evet.
Neyse hadi uyuyalım.
Burada uyumayın.
Of ya keşke geçti.
Ya baba nerede uyuyacağız öyleyse?
Koltukla uyuyun. Koltuk.
Üf ya arkadaşım gel ya.
Hani siz
Arkadaşım diyorum ya.
Kanka boş ver, arkadaşımla diyebilirsin. Neyse hadi uyuyalım artık. Kardeşim ben birazcık daha dersime çalışacağım.
Ben de çalışıyordum. Gizlice çalışıyordum. Uykumu hiç alamadım.
Hı?
Aa, baba.
Efendim. Kalk lan kalk. Kemerimi şeyine bakmak istemezsin ha.
Tamam kalktım. Kalktım.
Kendiniz okula gidersiniz artık.
Baba sabah 6 ne okulu?
Okula gideceksiniz.
Baba
Aa baba saat 8'de başlıyor. 2 saat var.
Bana ne? Öylesi çapta çalışın aga.
Ya
Ya tamam ya.
Allah Allah.
Baba, bütün gece uyuyamadım. Şuracıkta uyuyacağım. Of ne zenginler.
Vallahi doğru diyorsun.
Zengin arkadaşım pardon ya.
Ya oğlum çalışmak derken ne yapabiliriz ki? Aa, neyse haydi okula. Ha?
Durun durun. Siz benim öğrencilerim değil misiniz? Arabaya binin.
Lan. Aha bak öğretmenimiz kardeşim. Merhaba öğretmenimiz.
Merhaba, arabama binin, arabama.
Teşekkürler öğretmenim ya.
Teşekkürler.
Çok üşüyoruz dışarıda.
Sizin akşam elektrikler mi kesildi sizin akşam?
Dışarısı eksi 5 derece.
Evet.
Evet.
Tamam.
Babam faturayı ödeyemedi. Ama kendisi yiyecek alıp uyuyor.
Neyse çocuklar.
Hem de kötü içecekler alıyor.
Coca-Cola falan.
Hayır hayır, Coca-Cola almıyor ya. Neydi ya?
Öğretmenim sınavımız bu mu?
Alkol mü alıyor? Alkol.
Evet evet.
Öğretmenim sınavımız bu mu?
Evet sıra.
Üzerinde viski yazan bir şey alıyor öğretmenimiz.
İçki mi?
Viski alıyor, viski.
Tamam, ben size bir tane soru soracağım.
Neyse haydi. Haydi inşallah sınavımız iyi geçer.
Ben yapayım ya.
Sınav biter ve ha sonunda bitti sınavımız.
Evet.
Alın öğretmenim.
Çocuklar siz 100 aldınız cidden. Ne kadar iyi öğrencisiniz ki.
Ne? Yes.
Ne? Yapma! İnanmıyorum.
Yes.
İnanın.
Yaşasın!
Yes.
Yaşasın!
Babam. Yes. Yes.
Yaşasın!
Bunu babama söyleyeceğim. İnşallah bize bununla daha iyi davranır.
İsterseniz benim arabamla gelin ha.
Öğretmenim daha okul bitmedi ki.
Ya öğretmenim daha okul bitmedi ki.
Ha doğru.
Neyse.
Öğretmenim sizi çok seviyorum.
Sıradaki dersimiz resim.
Ha, şimdi kalk.
Kardeşim bir gelebilir misin? Seninle bir şey konuşacağım.
Şimdi
Kardeşim. Kardeşim evde olup bitenleri öğretmenimize anlatalım mı?
bilmiyorum da şimdi kardeşim gel. Şu anlık şey yapmalıyız. Resim dersine gitmeliyiz.
Doğru. Ama bizim resim defterimiz yok. Aa, sonunda okul bitti.
Çocuklar isterseniz benim arabamla gidin.
Evet ya. Çok güzel oluyor.
Teşekkürler öğretmenim.
Bugün çok mutluyum. Hem sınavdan 100 aldık.
Hem de.
Uh-oh. Polisler ne alaka?
Polisler gelmiş.
Ali. Neyse ya.
Öğretmenim ters ters gidiyoruz.
<laughs> Ters ters. Çocuklar ben aynadan bakabiliyorum.
Neyse. Şey öğretmenim birazcık yavaşsınız, kusura bakmayın da.
Çocuğum ben size hızlı mı gideyim Allah aşkına ya?
Neyse hocam kaza yapmayın yeter.
Evet hocam.
Neyse öğretmenim al.
Hocam biz burada gidebiliriz.
İsterseniz bugün bizde kalın.
Ya yok öğretmenim.
Babanızla konuşayım.
Bize güzel babam. Babam bizi döver.
Ah evet öğretmenim, konuştunuz mu?
Evet konuştuk. Evet dedi.
Yaşasın. Öğretmenim eviniz bu mu?
Hı o.
Ay, çok güzel gözüküyor.
Çok güzel cidden.
Evet öğretmenim.
Kadir şunu bana gel.
Öğretmenim aşağıda basketbol oynayabilir miyiz?
Oynayın çocuklar, oynayın. Bir de isterseniz saklambaç da oynayabiliyorsunuz.
Nasıl yapacağız?
Hüse'ye basın. Hüse.
Hocam öğretmenim siz basar mısınız?
Tabii var.
Tamam. Bastım.
Aa!
Çok.
Saklambaç oynayalım bence.
Bence de. Evet sensin. İlk ben dedim.
Tamam.
Şimdi beni bulmak bulamıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm sağım sağlam ebe, saklanmayan ebe. Nerede bu? Burada değil.
Ya çok sobe.
Seans, tüh be, neyse.
Birazcık da başka bir oynayalım. Bence. Öğretmenim bir gelir misiniz?
Efendim ben yemek
Bu nasıl
Öğretmenim bugün gel.
hazırlıyorum size.
basketbolla çeviriyoruz burayı?
Birazcık saniyesi var onun.
Gelin öğretmenim siz yapın.
Stefanes. Tamam. Basketbol.
Gel arkadaşım, gel kardeşim basketbol. Basketbol tut.
Acaba ilk kim atabilecek? Haydi atmalar olsun bence. Öğretmenimiz ne kadar da zengin değil mi?
Vallahi bayağı bir zenginmiş.
Size özel menü yapıyorum.
Güzel yapıyormuş.
Özel yemek mi?
Keşke kıyafetlerimizi değiştirmemize izin verse.
İsterseniz kıyafetlerinizi de değiştirebilirsiniz ha.
Hocam cidden mi?
Evet.
Ama öğretmenim bizde çocuk kıyafeti var mı ki?
Vardır canım. Yemek hazır gelin.
Oo ben bak ne attım? Basket attım.
O helal olsun bu kardeşime.
Yemek hazır gelin.
Vallahi.
Hocam kaçıncı katta?
Bak.
Orada katmış.
Bak şurada.
<gasps> İnanmıyorum.
Hocam biz ilk defa bunu yiyoruz. Nasıl yeniyor?
Evet.
İşte bak şimdi. Benim yedi şöyle.
Nam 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 nam.
Öyle yiyecek.
Doktor.
Nam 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 nam.
Pastadan da yiyecek ha. Pastayı çok güzel yaptım.
Nam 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 nam.
Öğretmenim bunlar ne güzel. Nasıl yaptınız? Öğretmenim niye yere yemek koydunuz?
Nam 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 nam.
Ana yerde bir tane var yanlışlıkla. Neyse. Boş ver.
Kardeşim de...
Ah.
Öğretmenim yemek çok güzeldi. Sağ olun.
Bir şey değil, bir şey değil.
Gel. Hadi gel kardeşim bugün.
Burada pasta da vardı ha. Sonra yiyeceğiz onu.
Tamam.
Tamam öğretmenim.
Öğretmenim biz nerede yatacağız?
Çok odamız var bizim.
Burada
Oo cidden mi?
Yatabilirsin.
baza var. Burada baza var.
Hocam zaten bugün günlerden cuma.
Hı hı.
Kardeşim gel, yukarıda baza var. Üst kısmı benim. Haberin olsun.
Çocuklar ben size kıyafetler giydirdim. Ay.
Üst kısmı benim arkadaşım. Kardeşim.
Çocuklar neredesiniz?
Kardeşim bugün bir gariplik yok mu?
Evet ya. Kayıplık var babamda. İzin vermez ki yani.
Ana çocuklar burada mı?
Evet.
Üst giydireyim isterseniz.
Ya öğretmenim bir tane kapı çalma sesi geliyor.
Tamam. Ne oldu? Çocuklarımı bana geri ver.
Saklanalım bence.
Bence de.
Ama sonradan evet demişti. Niye böyle oldu? Ha, onlar benim çocuklarım. Onları bana geri ver dedi.
Hayır. Hayır versene lan çocuklarıma.
Sonra niye evet dedin o zaman? Niye evet dedin? Şimdi niye hayır diyorsun?
İstediğim zaman alırım kardeşim.
Allah Allah kardeşim. Hayırdır lan?
Alt kata gidelim. Alt kata gidelim.
Arkada geç.
Alt kata.
Arkada. Biraz da ama
Hayırdır?
Versene lan çocuklarımı.
Bak. Şaka yaptım tabii ki de. Ben sanmıyorum ya. O zaman niye evet dedin kardeşim? Hayır. O zaman niye evet dedin? Hayır deseydin. Üzgünüm.
Alt katta saklanır. İnşallah gelmez.
bence de.
Kardeşim dur, ben hamburgerimi çantama atıyorum.
Ben de attım bile.
Ah. Pat.
Ah lan.
Çocuklar gelin.
Lan.
Ama baba ya. Var bugün burada kalacaktık.
Allah Allah sonradan hayır dedi. Gelin.
Ama baba ya.
Gelin dedim.
Baba.
Heh.
Babam.
Baba aç kapıyı. Niye ya? Allah'ım neden bu böyle olmak zorundaydı?
Gelin.
Öğretmenimize ne yaptın?
Öğretmeninize bir tane şey yapmadı.
Nerede o zaman?
Tam da öyle yaptı.
Baktım öğretmenim.
Hayır çocuklar.
Lan ah bak öğretmenimiz orada. Ya.
Neyse ya. Lan lan hocamız geliyor.
Kapıyı aç dedim. Aç dedim kapıyı.
Kapıyı açabiliyorum.
Açın dedim kapıyı. Çocuklar gelin.
Öğretmenim size gelemeyiz ki artık.
Gelin çocuklar gelin.
Bize çok kızar babam.
Şimdi bunların hepsini polis merkezine gideceğiz.
Neden?
İşte.
Sizin mi baktı yoksa?
Evet. Bir de bana şöyle bana vurarak vurarak beni şey yaptı.
Kardeşim gel. Kardeşim gel.
Tamam.
Gelin.
Ne arabaya? Kardeşim niye önde oturuyorsun?
Boş ver.
Bize ön yasaktı. Unutma. Hocam.
Efendim.
Acaba kabul etmezsiniz ama siz evlat edinemez misiniz?
Acaba
Ya.
düşünebilirim çocuklar.
Neyse haydi. Cezalandırılmış. Babamız 100 lirayla cezalandırıldı.
Evet çocuklar. Şimdilik benim evdesiniz.
Tamam.
Şimdilik. Parka git. Parkta oynasanıza.
Pike mı?
Hı hı.
Pike neredeydi?
Burası işte park.
Ya yok hocam ya, boş verin. Biz eve gitmek istiyoruz sadece.
Oynayın işte birazcık.
Evet hocam. Hocam duyuyor.
Yanlış mı gidiyor?
<laughs>
Ha tamam. Arabadan sakın, koltuktan sıraya sakın inmeyin.
Hocam zaten öyle. Hocam arabamız ne kadar lüks. Bizim arabamız yok. Hayalimize bir bisiklet var sadece. Ondan başka bir şeyimiz yok.
Hı. Ya yanlış geldik ya. Çocuklar, Allah ben evin çok fazla bir şey yolunu bilmiyorum.
Öğretmenim bakın okula gideceğiz şimdi. Ne? Okula gidelim dedik.
Tamam bir okula gidelim ya.
Okuldan sonra sağa dön. Sola dön. Öğretmenim sola dön, sola.
Bura.
Tamam. Öğretmenim düz gidin. Sağa dönün.
Neyse haydi.
Tamam sağa döneyim.
Şimdi de sola dönün. Bu kadar basit.
Neyse haydi.
Neyse.
Of, yine lüks yere geldik işte.
Neyse bu gecelik. Uyuyayım.
Öğretmenim akşam olmuş, biz uyuyalım.
Tamam.
Evet, bizim uyku saatimiz normalde geçti.
Ben de ışıkları.
Kardeşim bizim uyku saatimiz geçti diyoruz da biz çok geç uyuyoruz babam yüzünden. Neyse hadi uyuyalım.
Birazcık da böyle uyuyalım yani. Allah Allah.
Yarın cumartesi.
Evet.
Oley.
Ya ama yarın bütün gün ders çalışacağız.
Ya hayır, çalışmak değil. Babam bizi yarın işe götürecekmiş.
Çalışacağız işte. Aynen.
Neyse haydi uyuyalım. Af sonunda yarın oldu da ben niye yataktan düşmüşüm ya. Herhalde derin uyudum.
Çocuklar. Okul. Şimdi okul. Hadi.
Ya yok hocam ya, bugün cumartesi.
Evet hocam.
Ha doğru.
Ya sabahleyin kalkmışız ya, sabah 6.
Hocam bayağı erken.
Hocam.
Hatta hava daha açılmamış.
Evet.
Hocam kapıyı açar mısınız?
Tamam açayım.
Neyse. O kardeşim çok güzel olmuşsun.
İstersen sen de giyebilirsin kıyafet.
Öğretmenim geceydi.
Tamam ama ben o kadar da lüks bir şey giymek istemiyorum. Neyse haydi.
Ama arkadaş.
Ah çok güzel oldu vallahi bu kıyafetler.
Kardeşim bak. Bana bisiklet verdi. Öğretmenim.
Çocuklar.
Öğretmenimiz artık biz gidelim.
Çocuklar.
Öğretmenim artık babam vallahi. Ali Cabbar vallahi.
Çok güzel. Evet ya. Biz gidelim en iyisi.
Evet.
Zaten okulla başlayacak.
Ya yok öğretmenim ya, bugün daha cuma.
Ha doğru.
Cumartesi. Karşıydı.
Cumartesi doğru.
Öğretmenim kapıyı kilitlemişsiniz. Açar mısınız?
Açtım.
Gel. Gel. Oh, çok güzel oldu. Hayalim örümcek adam olmaktı ama kıyafetimi giydim. O da İnşallah babam.
Neyse haydi. Vallahi inşallah babam buna gitmez.
Dur sen de dur. Gel gel.
Ya kardeşim bizim bir tane çantamız vardı ya.
Ne yapayım?
Üstümüz başımıza o çantaya yazacak. Dur, dur, dur.
Bence de.
Neyse haydi dur. Hadi oğlum dur. Aha. Dinlen baba.
Hadi.
Baba sen bir işe başlamışsın.
Evet. Ah. Birazcık. Yap.
Gel bir içeri geçer misiniz? Aa, neyse.
Çocuklar içeri geçer misiniz?
Tamam.
Pat!
Aa.
Pat!
Aa.